Herkese mutlu günler, hoş geldiniz. Haftanın ikinci yayınıyla birlikteyiz. Dün ekstra yayınımızı yaptık. Ben yurt dışında olduğum için bir süredir yaklaşık sekiz on gündür yayın yapamıyorduk ama artık düzenli yayınlarımıza başladık. Hafta içi her gün saat onda düzenli yayınlarımız devam edecek. Hafta sonları da dahil tabii onda ama onun dışında ekstra yayınlarımız da olacak. Malumunuz artık yavaş yavaş yılın sonuna geliyoruz. Yılın sonuna gelince ara transfer dönemi konuşulur. Çok fazla ara transferle ilgili haber var.
Evet.
Babamla birlikte bunlara da değineceğiz bugünkü yayınımızda. Ama bugün milli maçımız var İspanya'yla. Baba dün kısaca değinmiştik ama bugün ayrıntılarıyla baktığımızda acaba milli takımda e, bu maçla ilgili olarak nasıl bir motivasyon olabilir? E, Montella e, nasıl olsa İspanya grup liderliğini garantiledi. Ben e, birazcık daha oynamayan oyuncularımı oynatıp deneyim der mi yoksa e, maksimum güçle mi e, sahaya sürer takımını? Hakan Çalhanoğlu da bu arada e, milli takım kampından ayrılmış sakatlığı nedeniyle. Bence bir eksiklik değil. Ne dersin?
<laughs> Hakan oynamıyorsa Orkun oynar orada.
Doğru.
Orkun oynamıyorsa başka oynayacak oyuncular var.
Aynen.
Ee, yani bilemiyorum gerçekten sakat mı değil mi? Ee, tabii kendi bileceği iş.
Hı hı.
Ee, önemli değil. Ee, zaten e, İspanya'ya kendi evimizde de yenilmiştik. Muhtemelen e, orada da böyle bir e, sonuç olabilir. Ama e, milli takım e, prestiji için e, mücadele edecektir diye düşünüyorum.
Evet.
En azından bir beraberlik alırsa e, prestij açısından hem Montella açısından hem milli takım açısından iyi, iyi olur. Yani sonuçta yani Hakan Çalhanoğlu orta sahada e, yeri doldurulmaz bir futbolcu değil bence.
Hı hı. Yüzde yüz. Dolayısıyla e, Hakan Çalhanoğlu'nun olmadığı zaman e, <laughs> ben e, pas yüzdesi açısından, orta sahadaki direnç açısından milli takımın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, bu konuda fikirlerimiz uyuşuyor. Abdurrahman çok teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar demiş. Kalp göndermiş, eksik olmasın. Ulaş'tan bir mesaj var. Günaydın şükür kavuşturan abim nerelerdesin? İyi yayınlar olsun. Mehmet amcama selamlar demiş. Evet.
Aleykümselam.
Doğru söylüyorsun. Biraz bir süre yurt dışındaydım. E, Ulaş döndük, yine yayınlarımıza başladık. Günaydın abi, günaydın Mehmet amca. Ama özellikle nerelerdeydiniz diyor Arif e, Serçoğlu. Çok teşekkür ederim. Eksik olma Arif. E, Manisa'dan e, sadece kullanıcı ismi yazdığı için isimleri hatırlayamadım. E, çok teşekkür ederim. Eksik olma. E, sürekli takipçimiz. Takımın çoğu sakat abi herhalde bu o sene bu sene e, galiba demiş. <laughs> Ne diyorsun baba? Hem evet.
Yani ikinciliği garantiledi Galatasaray, şey, milli takım. Yani playoff'a e, çıkacak. E, umarım playoff'ta da e, yani çok güçlü bir takım çıkmaz herhalde.
Hı. Ama burada kastedilen Galatasaray. Galatasaray'da sakatlıklar var. İşte son maçta mağlup oldu ve e, bir fikstür dezavantajı olduğu iddia ediliyor Galatasaray'dan.
Ya evet.
O bakımdan söylüyorlar.
Ya Fenerbahçe maçına yetişir sakatlar bence.
Hı hı.
Yani bir iki maç sonra İlkay döner. Belki bu hafta sonu döner İlkay.
Bence de bu hafta sonu kadroda, maç kadrosunda.
Evet, döner. E, Osimhen'in durumu birkaç gün içerisinde belli olur. Umarım Osimhen de çok fazla maç kaçırmaz. Fenerbahçe maçında bence çok önemli Osimhen.
Hı hı. Ee, Osimhen'in durumu da e, bu hafta çekilecek M R'dan sonra belli olacak. Orkun oynarsa daha kötü demiş e, Selahattin Uluç.
Yani şu anda onun yerine kim oynatabilir? Başka yeni isimler de var tabii ortalarında oynayan.
Hı hı.
Onlardan birini oynatabilir.
Evet, İsmail Yüksek oynuyor son maçlarda.
İsmail zaten var her zaman. Bu da sarı kart sınırında. Yani bir sarı kart daha görürse playoff'ta oynayamaz.
Doğru. Acilen altyapıdan ve piyasadan gelecek vadeden genç oyuncuları takıma monte etmek lazım. Yaş ortalamamız yüksek, bu gidişle iyi, e, gidişle iyice artacak demiş e, Gökhan Lök. Arif Yelbuz, iyi yayınlar Özgür Bey, başarıların devamı dilerim, var olsun şanlı cimbom diyor. Eksik olmayın. Kemal Öksüz, Madrid, Sevilla ve e, A V treninden selamlar diyor. A V hızlı bir tren. E, Madrid, Barcelona, Barcelona, e, Madrid, Valencia, e, Madrid arasında, hatta Sevilla işte. E, ben de birkaç kez seyahat etmiştim. Çok da konforlu bir tren. Oradaymış. Selamlar. İyi çalışmalar dilerim. E, Gökhan Lök'ten bir başka mesaj var. yirmi dokuz yaşındaki Lookman için kırk elli milyon euro konuşuluyor. Kesinlikle verilmez. Geri dönüş olmayan bir yatırım demiş. E, teşekkür ederiz. E, ve e, Özkan İlhan, günaydınlar. Özlettiniz kendinizi. E, Fransa'dan selamlar diyor. Fransa'ya selamlar Özkan İlhan. E, merhaba Özgür, iyi yayınlar diliyorum. Babaya selam, çok özledim sizi. Rüya, güya Rafa Silva Galatasaray'a gelmediği için pişman olmuş denilene göre Galatasaray'a haber göndermiş. Menajeri aracılığıyla bilgim var mı diyor. Buna benzer haberler çıkıyor ama e, şimdi Ayaz ne kadar doğru bilmiyorum. E, ama e, ben Galatasaray yönetiminin e, Beşiktaş'ta bu kadar problem yaşayan bir oyuncuyu alacağını sanmıyorum. Yani Beşiktaş'ta işte değişik gerekçelerle yok ailemde problem var, futbolu bırakacağım, gitmek istiyorum gibi değişik gerekçe üreterek ayrılmak isteyen e, bir oyuncunun Galatasaray'da hayrı olmaz bence. Tutarsız buluyorum yani.
Bence de yani orta sahada bence Rafa Silva'ya e, gerek yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. E bir de tabii çok büyük bir maliyeti var e, Rafa Silva'nın. Dolayısıyla e, bu maliyeti e, karşılamak da kolay değil. Beşiktaş'tan baba beş, beş milyon euronun üzerinde maaş alıyor. Ayrıca on milyon euroluk bir imza parasına e, anlaşmıştı ve e, bu da işte senelere yayılarak ödülüyor. Öden, ödeniyor yani. Dolayısıyla e, ben bunun e, mantıklı bir e, hamle olacağını sanmıyorum. Üstelik Rafa Silva'nın da Arabistan'da bir takımla anlaştığını düşünüyorum. Menajeri en azından e, Suudi Arabistan'da bir takımla anlaştı. O yüzden bunları yapıyorlar. Benim net gördüğüm şey bu. Ne dersin?
Ya Beşiktaş'ta on beş milyon, milyon lirayı milyon euroyu getirsin gitsin e, diye bir düşüncede galiba. E, onu bedava bırakmak istemiyor. Onlar da <laughs> üç milyon lira verelim falan filan demişler. Artık o Beşiktaş'ın e, kendi evet işleri bizi çok fazla da ilgilendirmiyor.
Kendi iç işleri.
Dali amcadan bir mesaj var. Galatasaray yönetimi e, çıkın, e, Galatasaray'ın hakkını savunmak zorundasınız. Galatasaray yönetimi neden susuyorsunuz? Galatasaray yönetimi çıkın konuşun. Galatasaray'ın nizami golünü iptal ettiler diyor Darle amca. Ve Kocaeli Spor maçında nizami golü iptal edildi. Galatasaray'ın Kocaeli Spor maçında hakkı yenildi diyor. Net bir biçimde bu doğru.
İşte o doğru da işte millet de otuz altıncı dakikadaki e, penaltı pozisyonunu hiç konuşmuyor.
Hı hı.
Bence yüzde yüz penaltıydı o.
Hı hı.
otuz altıncı dakikada sıfır sıfır iken.
Evet. İyi yayınlar diliyorum. Bielefeld'den selamlar gönderiyorum demiş Yüksel Danacı. Çok selamlar e, Almanya'ya, tüm Almanya'ya, bütün e, vatandaşlarımıza, gurbetçilerimize selamlar. Baba, e, Rodrygo isimli Brezilyalı çok yönlü bir oyuncu var. E, Real Madrid'de bazı problemler yaşıyor. Real Madrid'den e, ayrılığı sezon başında da gündeme gelmişti ama menajeri bir açıklama yaptı. Biz Real Madrid'den ayrılmayı düşünmüyoruz. Aksine sözleşme uzatmayı düşünüyoruz diye. Galiba sözleşme de uzattılar ama bu futbolcu tabii Fenerbahçe talip olmuştu. Fenerbahçe'ye gelmeyi hiç düşünmedi zaten. E, Real Madrid'de devam edeceğini söyledi. Bu futbolcu e, bu dönem içerisinde daha fazla süre alabilmek adına ki seksen milyon euroluk bir piyasa değerine sahip e, Rodrygo, e, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımda kiralık oynamaya e, sıcak bakıyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın işte hem sağ hem sol e, kanatta oynayıp hem santfor olarak da oynayabilen böyle bir alternatif oyuncu için Rodrygo'yu kiralayabileceği ki kiralık e, transferin maliyetleri bir hayli düşük olacak. Ücretinin yine e, altı aylık kısmının yarısını e, Real Madrid, yarısını Galatasaray ödeyecek. Bu da avantajlı bir e, durum olarak gözüküyor. Dolayısıyla bu koşullarda Galatasaray'ın bu oyuncuyu transfer edebileceğinden bahsediliyor. Rodrygo sağ oynuyor, sol oynuyor, sol kenar. Tam bir forvet, santfor değil ama e, yani santfor pozisyonunda da oynatıldığı oldu Rodrygo'nun. Vinicius'un yokluğunda bazen e, Real Madrid'de santfor olarak oyuna girmişti ya da Vinicius çıktı, o girdi vesaire. Ne diyorsun e, böyle bir transfer için?
Vallahi hiç duymadım, bilemiyorum yani. O, olabilir. Sol kanatta oynuyorsa e, olabilir. Barış, Barış Alper'in durumu ne olacak onu da bilmiyorum.
Tabii Yunus sakatlandı, ameliyat oldu. Kasık fıtığı ameliyatından sonra en az dört hafta sonra, en iyi ihtimalle dört hafta sonra saha çalışmalarına başlayacak. Yani ben Yunus'un artık e, ikinci yarıya kendini hazırlayacağını düşünüyorum.
Bence de öyle ama o kanatta Sane var. Leroy Sane. E, yani kendine geldi diye düşünüyorum.
Hı hı.
O onu götürür. Ama bir alternatif e, olarak düşünüyorsa onu da bilemem.
Hı. Yani işte e, bu oyuncu santrfor olarak da oynadığı için çok yönlü bir avantajı olabilir. Mesela Icardi'nin formsuzluğu ya da işte Osimhen'in sakatlığında devreye sürebileceğiniz bir oyuncu olarak ortaya çıkabilir. İkincisi Leroy Sane Alman milli takımına yeniden seçildi ve çok başarılı bir maç çıkardı. Slovakya'ya altı tane gol attılar. iki tane golü var. E, toplamda iki tane gol pası var e, her iki maçta da. Leroy Sane çok moralli geliyor. Herkes eleştiriyordu. Leroy Sane bu mu? Aman işte Zaha olur, aman Ziyech olur falan diye. Ama öyle olmayacağını gösterdi galiba. Ne dersin?
Bence de öyle yani. Son üç dört maçta gayet güzel oynuyor.
Ya takım takıma alıştı, takım arkadaşlarına alıştı. E, daha ufak tefek biraz daha pürüz var. Onlar da düzelir.
Hı hı. Ahmet Kutucu Galatasaray'ın o Galatasaray'ın oyuncusu olduğu için gündeme geliyor, nasıl milli takıma çağrılır diye. İrfan Can Kahveci kendi kulübünde kadro dışı, takımla birlikte antrenmana bile çıkmıyor. Barış kalmalıdır demiş. Mehmet e, Bey'in mesajı bu şekilde. Ne diyorsun baba bu tespit için?
Barış e, bilmiyorum yani şu anda e, Ocak ayında tekrar transferi gündeme gelir mi gelmez mi? Ama o zamana kadar yani Barış gene eski Barış gibi geliyor bana.
Hı.
Toparlayacağını düşünüyorum.
İşte taraftarın da bence sahip çıkması lazım.
Tabii tabii.
Victor Osimhen'in kritik maçta yani derbide olmayacağı yönünde haberler çıkmış baba bugün basında. E, hamstring sakatlığı nedeniyle milli maçta e, ikinci yarıda oyuna çıkamamıştı. E, Victor Osimhen e, Nijerya milli takımına e, gittiğinden bu yana ikinci büyük sakatlığını yaşıyor Osimhen. Ama e, M R sonuçları sonrasında durumu bugün belli olacak. Saint Gilloise maçında e, oynayamayacak ama Fenerbahçe maçına yetişecek deniyor e, Victor Osimhen için. Ne diyorsun baba?
Bence Saint Gilloise maçı çok önemliydi.
Hı. Evet.
Belki o, öyle bir sorun yoktur. Umarım öyle bir sorun yoktur. Ama e, varsa sorun yapacak da bir şey yok.
Evet. Bu arada e, cumartesi günü Gençlerbirliği maçı var İstanbul'da. O maçta riske edilmeyecek. Saint Gilloise maçında da e, oynamayacak. Fakat Fenerbahçe maçına yetişecek Osimhen diyorsun, diyorlar.
Evet, evet.
E, ve e, ben de böyle olmasının daha normal olduğunu düşünüyorum. Gençlerbirliği maçında, e, Saint Gilloise maçında ki senin en çok çekindiğin maç Saint Gilloise maçı.
Evet, evet.
Mauro Icardi oynayacak. Ne diyorsun bu durum için?
Mecbur yani. E, Osimhen oynayamazsa Icardi oynar.
Hı hı hı. E, Icardi'ye de güvenmek lazım. Yani çok fazla e, eleştiri yapılıyor Icardi ile ilgili olarak.
Tabii tabii.
Ne diyorsun baba bu konuya?
Yani e, takıma e, uyum, uyum demeyelim de artık e, o sakatlıktan sonraki durumu tam e, eski formuna kavuşmasına e, yeterli olmadı. E, bu da tabii kendi e, özel <clears throat> e, çalış çalışmamasından kaynaklanan bir durum. E, par, e, kafasındaki aile ile ilgili, çocukları ile ilgili problemi de henüz çözememiş, aklında aklının bir köşesinde olması onun eski performansına ulaşmasını biraz geciktirdi. Ama eski formuna kavuşacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Die Zeit gazetesi Almanya'da Leroy Sané'nin performansı için ayrı bir başlık açmış ve diyor ki çok çabaladı. Her şey yolunda gitmiyordu. Ta ki skor üç sıfır, skor üç sıfır yapana kadar e, maçı kazandıran gol Sané'den geldi. Sadece beş dakika sonra ikinci golü buldu. Sane gerçekten maçı değiştiren oyuncu oldu diyor. E, son maçta iki tane gol attı. Bir tane gol pası verdi. Bir önceki maçta gol pası verdi. E, ve son derece akıllı bir oyun oynadı diyor Sane için gazeteler. E, Sport bir gazetesi de aynı şeyi söylemiş Almanya'da. Leroy Sane iki golle parladı diyor Stuttgart e, Nachrichten.
E, sağ kanatta defalarca paslaştı. İyi bir taktiksel hamleydi diyor. E, Leroy Sané'nin e, taktiksel oyunun daha gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Birazcık Galatasaray'da etrafında oynayan oyuncuların bunu anlamadığını, e, Leroy Sané'nin bu anda bu anlamda problem yaşadığını düşünenler var ki ben de bu düşünceye sıcak bakan birisiyim. Sen ne diyorsun?
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Hı hı.
İşte etrafında sağında solunda önünde oynayan oyuncuların da Leroy Sané'yi anlayabilmeleri gerekiyor.
Hı.
E, sanırım bunu antrenmanlarda yapıyorlardır. Yani.
Evet. Çok sayıda mesaj var. Ee, Mehmet diyor ki Barış Alper kalmalıdır. Bu zor dönemde yabancı sınırı da var. Barış Alper iyi futbolcu. Galatasaray'ın en az dört beş futbolcu transfer etmesi gerekir. Barış toparlar, taraftara, taraftar sahip çıksın lütfen demiş. Mehmet Bey'den bir mesaj var. Eren Elmalı ya ceza verilmesi milli takım haftasında çok hatalı bir yanlış. Hakemler ceza aldı mı? Galatasaray yönetimi Galatasaray'ın hakkını savunmak zorunda diyor. Ama bu arada tabii yani e, Eren Elmalı Tuzla Spor'dayken e, oynamış ve e, bir savunma yapmış. Ben Tuzla Spor'dayken bu noktalara geleceğimi bilmiyordum. O zaman oynadım diye. E, şimdi e, bu noktada nasıl bir ayrım yapmalı Türkiye Futbol Federasyonu? Türkiye Futbol Federasyonu biz bu işin içine gittik. İşte adaleti sağladık. E, havası yaratmak için acaba e, pek çok insanın da hakkına giriyor mu? Bu da tartışılıyor.
Bence tabii yani reel bir çözüm olacağını düşünüyorum, düşünmüyorum bu konuda.
Hı hı.
Yani kurtarmak istediklerini bir şekilde kurtarıyorlar. Ee, Eren Elmalı da beş yıl önce böyle bir şey yaptığını söylüyor. Açık açık söylüyor. Ondan sonra da e, yapmışsa oynamışsa e, verilen ceza doğrudur diye, diye düşünüyorum. Ama ta, tahkim kurulu bu cezayı biraz indirir, indirebilir. Yani kırk beş gün yerine otuz gün yapabilir.
Evet.
Yani o da devreyi kapattığını gösterir.
İlkay oynayacak mı demiş Erol Yılmaz. İlkay Gençlerbirliği kadrosunda, maç kadrosunda olacak cumartesi akşamı ama sonradan oyuna girebilir. Saint Julian maçı İlkay için e, hedef maç. E, takımda antrenmanlara başladı. Belli bir bölümünde takım antrenmanının yer aldı. E, bu hafta çok daha güçlü bir biçimde yer alacaktır. Ofolt'tan bir mesaj var. Icardi kötü oyun, Icardi mi kötü oynuyor yoksa Galatasaray takımı mı topla buluşturamıyor? Kadroda, kadroda son vuruşu bu kadar kaliteli bir isim varken bence haksızlık yapılıyor diyor. Ben bu fikre katılıyorum baba. Ne dersin?
Ya bence de öyle yani. Yeterince top gelmiyor. Gelse ceza alanında çok etkili bir futbolcu. Çok etkili.
Hı. Evet, ben de aynı fikri savunuyorum. Mehmet'ten bir mesaj var. İlhan, İrfan Can Kahveci kendi kulübünde kadro dışı takımla birlikte antrenmana bile çıkmıyor ama İrfan Can Kahveci nasıl milli takıma çağrılıyor diye gündeme gelmiyor diyor. Ne diyorsun bu konuya baba?
Benim, benim de aklıma geldi. Böyle bir yani milli takıma çağrılan bir oyuncunun takımında oynaması gerekiyor diye düşünüyorum. Takımında işte kadro dışı bırakılmış ama nasıl çağrılıyor? Bununla ilgili yönetmelik nedir? O konuda e, bir bilgim yok.
Evet.
Bu arada Oya Küçükdeniz, günaydın, iyi yayınlar, hoş geldiniz demiş. Çok teşekkür ederiz Oya. Ee, iyi çalışmalar dilerim. Size de iyi günler, sağ olun. Ee, Mehmet'ten bir mesaj var. Tuzla Spor'dayken oynamış zaman aşımına uğraması lazım. Eren Elmalı'nın cezasının kaldırılması lazım diyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de yaptığı açıklamada buna de- değinmişti. Yani Tuzla Spor'da oynarken, oynama, oynamışken yaptığı bir e, bahis hamlesinden dolayı bugün ceza alması ha, yani adalet ilkesine uymuyor demişti.
Evet.
Evet, e, bence bu noktada daha e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, cezaları verirken daha böyle süzgeçten geçirip e, daha seçici davranması lazım bence. E, yani herkesi aynı çuvala koymuşlar. E, biz işte cezalandırdık, işin üstüne gittik diye hava atmaya çalışıyorlar. Olmaz. Ayrıca e, bu bahis olayı işte futbolcuya, hakeme, şuna buna ceza vererek de çözülmez. Bu bahisin arkasındaki kişileri ortaya çıkartıp onları yargılamak lazım bence. Asıl mesele bu. Futbolcuya ceza vererek bahisi ortadan kaldıramazsınız. E, hangi futbolcu sakat demiş Türker Uğur'a. Galatasaray'da çok fazla sayıda sakat oyuncu var. İşte e, Eren Elmalı e, oynayamıyor. Berkan sakat. E, bunun dışında İlkay yeni yeni takımda çıkıyor. Osimhen'in sakatlığı var. Yunus e, malumunuz ameliyat oldu vesaire. Osimhen'in durumu nedir demiş. Osimhen e, Gençlerbirliği maçında kesin olarak oynayamayacak. Sencula e, maçında bilemiyorum. M R sonucuna göre e, maç kadrosunda olabilir ama Fenerbahçe maçında oynayacaktır. E, bu hafta içerisinde E, Osimhen M R'dan sonra Osimhen'in durumu netlik kazanacak ama ben Osimhen'in çok uzun süre sahalardan uzak kalacağına inanmıyorum. Fenerbahçe maçında da kesin olarak oynayacağı kanaatindeyim. Özledik sizleri, nerelerdeydiniz? Selamlar demiş Oktay Tekin, eksik olmayın. Sağ olun. Biz de öyle. Ahmet Kutucu basın medya nasıl milli takıma çağrılıyor diye gündeme geliyor. İrfan Can Kahveci nasıl milli takıma çağrılıyor diye gündeme gelmiyor. Çifte standart var diyor Mehmet. Doğru söylüyor bu noktada.
Ya şimdi Ahmet Kutucu kadro dışı değil ki Galatasaray'da.
Hı.
Ama Fenerbahçe'de İrfan Can için durum aynı değil. Kadro dışı İrfan Can. Ahmet Kutucu, Kutucu az da olsa e, gene oyuna giriyor. E, oynuyor kadroda. E, yani <clears throat> o yedek kulübesinde yerini alıyor.
Yer alıyor.
O, olabilir. Niye olmasın yani Ahmet Kutucu orta sahada bence belki <laughs> bir çıkış yakalayabilir. Galatasaray'da bu çıkışı yakalayamadı ama milli takımda yakalayabilir.
Evet. Alt liglerden takım alıp bu işe girenler var. Asıl bu işin e, illegal bahis oyuna ayağı çökertilmeli diyor. Son derece doğru söylüyor. Rahmi Yılmaz. Evet, bunu biliyoruz. Bu Tuzla Spor'da oldu, Diyarbakır Spor'da oldu. Pek çok takımda yapılıyor bu. E, maalesef bunun üzerine gidilmiyor. Asıl e, yani bataklıktan bahsedeceksek, bataklık metaforunu buraya uygulayacaksak bataklığı kurutmak lazım. Üzerindeki sazlıkları biçmek de olmuyor. Doğru söylüyorsunuz.
Ee, bu kadar yoğun fikstür için yabancı kontenjanı neden boş bırakıldı diyor Erol Yılmaz. E, tabii burada yani transferi e, uygun görülmeyen oyuncular vardı. Yani transfer dönemi ben Galatasaray adına çok kötü geçtiğine inanmıyorum ama devre arasında e, takviyeler yapılacaktır. Özellikle ben hücum bölgesinde bir oyuncu takviyesinin şart olduğunu düşünüyorum. Bu sakatlıkların arka arkaya gelmesinden dolayı. Erdem Ceylan, Icardi pas atamıyor, şut çekemiyor, adam geçemiyor, rakiple kafaya çıkamıyor, ikili mücadelede kazanamıyor, top süremiyor, koşma e, desen e, hiç işi olmaz ama büyük golcü diyor. E, Kocaeli Spor maçında nasıl gördün baba Icardi'yi?
Yani vasat gördüm ben.
Hı hı.
Yani biraz uğraştım uğraştı ama e, yeterli değildi tabii.
Hı hı.
Kocaelispor futbolcular maçta çok iyi oynadılar ama Galatasaray'ın e, <clears throat> hakem tarafından e, üç puanının çalındığını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Gördüğüm kadarıyla acemice yönetilen bu bahis soruşturması tarihe bahis şirketlerini zarardan kurtarma çabası diye kaydedilecek fikrindeyim. Bu bahis operasyonunu sadece bahis kurumlarına yaradı demiş. E, o Folt e, doğru söylüyor bence de. Bir önce e, acil bir an önce acil bir şekilde Osimhen İstanbul'a Osimhen İstanbul'a gelmeli. Osimhen'in e, İstanbul'a gelmesinden sonra Nijerya'da ya da Fas'ta hastane yok mu acaba? M R çekilmesi lazım diyor. Tabii Galatasaray kendi çekmek istiyor bu M R'ı. Çünkü Galatasaray e, kulüp doktoru doğru okuyabilir M R sonuçlarını. Icardi kutu için e, golcüsü, kutu içi golcüsü, yani ceza sahası içerisinde topla buluşursa gol atıyor diyor. Çaprazı koparmış otuz iki yaşındaki adamı Osimhen'e top hazırla diye merkeze kadar çekip oyun kurdurmak neyin çabası? Bu adam sadece gol atar artık başka bir şey değil dedi diyor e, Ömer Ulus. Benim de dizilime baktığımda Kocaeli Spor maçında Icardi'nin çift forvetten ziyade Osimhen'in arkasındaki yardımcı forvet olarak oynadığını görüyorum.
Evet öyle oynadı. Öyle oynadı.
Öyle oynadı değil mi?
Evet öyle oynadı.
Ama bu çok doğru mu sence baba? Çünkü bu adam santrfor, yani oyun kurucu değil.
Evet.
İlkay'ın yaptığını yapmasını beklemek hata olur.
Değil. Tabii tabii.
Evet. Mehmet üç dört yabancı kontenjanı boşa gitti. En az beş tane futbolcu transferi şart. Galatasaray'ın Kocaeli Spor maçında nizami golü verilmedi. Galatasaray yönetimi hakkını savunmak zorunda demiş Mehmet. Ee, ve e, Trabzonspor'dan Olay'ı sormuşuz. otuz milyon euro istemişler. Bilgin var mı abi? Yani soruldum bilmiyorum ama Olay otuz milyon eurolara ulaşabilecek bir oyuncu. Daha yirmi yaşında galiba.
Bence bence de öyle. Bence de öyle.
Pardon, on dokuz yaşında. Özür dilerim. on dokuz yaşında ve çok büyük bir gelişim sağlıyor.
Evet evet.
Potansiyeli çok yüksek olur. O rakamlara ulaşır ama Galatasaray sordum bilmiyorum. Emin değilim bunlar. Ne diyorsun baba?
Valla ben ben beğeniyorum orayı. Çok iyi. Yani Galatasaray maçında İstanbul'da oynanan maçta e, Trabzon'u kurtaran e, takımdı. E, çok iyi şey yapıyor, savaşıyor.
Uğraşıyor. Kolay kolay topu kaybetmiyor.
Evet. Ne Barış ne de on numara mevkimiz Icardi tek forvet olarak oynadığında onu besleyecek seviyede değil demiş Ömer Ulus ve e, öyle bir futbol kalmadı. Futbol her gün güncellenen dinamik bir eylem demiş Erdem Ceylan bu mesaja karşılık. Hepinize teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız eksik olmayın. Var mı bugüne dair ekleyeceğim bir şey?
E, şimdilik yok. Akşam milli takımımıza başarılar dilerim.
Evet. Ufuk Atar en az bir transfer. En az bir transfer ama bu sayı ikiye de çıkabilir duruma göre. Galatasaray ara transferde e, transfer yapacak. Barış Alper cezalı olduğu halde milli takıma kalıp milli takıma destek oldu. İsmail Yüksek cezası olduğu için milli takımdan ayrıldı. Bu da e, önemli bir tespit örnek olarak ortaya çıkıyor Mehmet Bey'in mesajı bu şekilde. E, peki hepinize teşekkür ederim. E, en az üç demiş Erdem Ceylan e, devre arasında. Bakalım e, yani e, bir de maliyet meselesi bunlar biliyorsunuz. Alacağınız oyuncunun maliyetiyle ilgili bir şey. Ama Rodrygo kiralık olarak ki e, altı aylık e, maaşının yarısında Real Madrid'in vermesi koşuluyla geliyorsa eğer iki böyle bir olasılık var. E, bu bence e, çok rasyonel bir iş olur.
Bence de iyi olur.
Evet. Akşam kazanabilir mi milli takım baba? O Folt'un sorusu.
Sanmıyorum ya.
Evet, evet.
Şey, İspanya çok formda bir takım.
Çok formda ve e, Luis de la Fuente öyle biz garantiledik diye e, işte e, çok rehavet içerisinde ya da işte e, hiç oynamamış oyuncularıyla e, takımını sahaya sürmez. yüzde yüz kazanmak için çıkacaktır. O bakımdan biraz zor. Çok mücadele etmek lazım. Öyle bir futbol kalmadı derken bana mı anlatıyorsun? Elinde on milyon euro verdiğin adam var. Bana kalsa ben de Osimhen gibi adamla oynarım zaten demiş Ömer Ulus. Hepinize teşekkür ederim bir kez daha. E, mutlu bir gün geçirmenizi temenni ederim. Her sabah saat onda biz buradayız. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <clears throat>